Evet saygıdeğer seyircilerimiz, gezmeye devam ediyoruz. Kemaliye'deyiz. Kemaliye'de şu anda Karanlık Kanyon'dayız. Karanlık Kanyon dünyanın en uzun üçüncü kanyonuymuş. Biz iki biliyorduk ama üçmüş. Bunu da öğrenmiş olduk. Şu anda şu gördüğünüz köprü Kemaliye giriş köprüsü. Kemaliye tek giriş burası. Bir de diğer tarafta Malatya tarafından giriş var ama Erzincan'dan geldiğimiz zaman girebileceğimiz tek yer burası. Evet, Karanlık Kanyon görüyorsunuz. Keban Barajı'nın en kuzey ucundayız şu anda. Ee, bu su e, kara su. Şöyle gösterelim taşları. Taşların arasından nazlı nazlı akıyor. Ee, şu an su seviyesi biraz düşük. Belki karşıda izler görüyorsunuzdur belki. Orada baktığımız zaman su seviyesinin e, gerçek düzeyini görebilirsiniz. Yani şu karşıda gördüğümüz iskele kadar su çıkıyor normalde. Ama şu anda e, suyun çekilmiş halini görüyorsunuz. Karanlık Kanyon e, daha önceki videolarımızda göstermiş olduğumuz İliç Bağıştaş'tan başlayıp e, şurada sona eren bir e, vadi diyebiliriz. Bu vadi yaklaşık olarak yirmi beş kilometre uzunluğundaymış. E, yol devam ediyor tabii ki ama öğrencilerimizi tehlikeli olduğu için gidemiyoruz. Buraya daha çok e, bisikletle veya dört çarpı dörtte geldiği zaman motosiklet olabilir. Çok rahat bir şekilde bu kanyonun bu eski taş yoldan gidip buradan devir yoluna çıkabilirsiniz. E, yol biraz tabii tehlikeli dediğimiz gibi. Taşlar bayağı bir tehlike oluşturuyor. Yani burada e, güvenlik önlemleri almadan gezmek de biraz aslında akıllı iş değil ama biz sizin için buradayız, geziyoruz. Kemaliye'ye gelen herkesin de buradaki taş yolu görmesini, özellikle gezmesini e, tavsiye ediyoruz. İlerleyen yol, ilerleyen yollarda, ilerleyen yerlerde e, aynı zamanda dağ keçisi de görme ihtimaliniz oldukça yüksek bir şey. E, evet, kanyon suyu şu an düşük. Buraya suyun dolu olduğunu görmek istiyorsanız Haziran aylarında gelmeniz gerekiyor. Haziran ayında buranın suyu tamamen dolmuş oluyor. Kanyonda hakikaten böyle baktığınız zaman iki taşın arasından devam ediyor. Öğleden sonra da tekne turu yapacağız. Oradan da güzel videolar gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.